Merhabalar canlarım benim. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Yeni katılan arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Bugün sizlere e, seni seven kişi kim? Yani sana kim değer veriyor? Bir bakalım istedim. Merak ettiklerine sen niyetlerini al. Ben de e, niyetimi alıyorum kanalımın abonelerine. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de her dediğim hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet, bakalım. Seni seven kişi kimmiş? Şimdi arkadaşım, burada çok yorgun olduğunu gösteriyor bakın. Çok yorgunsun. Aşk, ilişki anlamında yani güvenin sarsılmış, isteksizsin ya da işte artık mutsuz olduğunu görüyorum. Yani bir ayrılık yaşanmış sanki bazılarınızda ve bu kişi e, çok üzgün. Sana bir yanlış yapmış olabilir ama şu anda çok üzgün gibi. Devam edelim. Geçmişten birisi seni seviyor. Bak, seni seviyor fakat e, seni üzmüş ve bir pişmanlığı var bu kişinin geçmişten birisi olarak. Yani şunu demek istiyorum. Biten bir beraberliğiniz varsa beni dinleyen arkadaşım, bu kişi sana doğru bir özlemi var, sana doğru bir adımı olacak ve seni sevdiğini gösteriyor bana. Buna uyanlar için aldım kabul ettim deyin. Şimdi bakıyorum, e, devam edelim. Bak, gözyaşı, sana çok gözyaşı döktüren birisi. Gel git yapan birisi. Hem hayatında var gibi hem yok gibi. Yani bu insan da seni seviyor fakat dengesiz hareketleri olmuş size. Yani hayatınızın içinde olabilir, şu an hayatınızda olabilir, devam ediyor olabilirsiniz ama çok güvenemediğinizi görüyorum. Yani gel git yapıyor. Size hayatı sorgulatıyor. Evet, aslında seni çok kıskanıyormuş. Ee, ama diyor ki bakın, kontrolcü yani. Ee, beraberliği elinde tutmaya çalışıyor, kontrolünü. Yani onun istediği gibi olmanızı istiyor. O istediği gibi yani davranmak istiyormuş bir de size. Oldu paşam. Şimdi arkadaşlar, e, beni dinleyen bayan da var, kadın da var. Pardon, e, kadın erkek e, var. Ayrım yapmıyorum ben. E, hangi tarafta olduğunuzu siz kendiniz yani niyet alıp dinleyeceksiniz. Tamam mı canlarım? Şimdi burada devam eden beraberliklerde ise bir sorgulama var bak. Sorgulama. Nasıl sorgulama? Yani bu insan senin hayatında ama e, bir kuruntun var, bir kafanda soru işaretin var. Bu eşinde olabilir, devam eden beraberliğinde olabilir. Eksiklik diyor bakın, yani bir takım eksiklikler de var. Yani tam yapamadığı davranışları ya da seninle ilgilenmiyor ya da e, Bir, bir şey var yani burada, gözlemliyorsun sen bu insanı ve bir kuruntun, bir şüphen var. Çünkü neden? Buna bu sebep olmuş. Karşındaki insan sebep olmuş. Ee, bazılarınıza göre bu yanlış anlama diyor bakım. Yanlış anlıyor olabilirsin. Bazılarına göre de karşındaki insan öyle rahat ki kendini yanlış gösteriyor olabilir. Bunun farkında da olmayabilir. Bir yanılgı da var ya da kiminize göre bu kişi rahat davranıyor ya da insanlara, hem cinslerine de ya da karşı cinse de. Yani böyle bir yakın davranışları var gibi yanlış anlaşılıyor da olabilir. Evet canlarım benim. Genelinde bakımda sevgi var. Koşullarınız, şartlarınız nasıl olursa olsun sevgi var ama davranış olarak hak ettiğinizi göremediğinizi gösteriyor bakım. Şimdi seni seven kişi e, durgun. Şu sıralar durgun. E, bakıyor yani. Seni gözlemliyor, takip ediyor. Seni de çok merak eden birisi ama bir o kadar da o kadar şey ki, bir o kadar da rahat davranışları var ki yani bu insanın sağ solu belli olmayabilir. Her an kalbini kırabilir gibi hissettiriyor sana. Temkinlisin. Yani sen çok temkinlisin. Bu sıralar dobra konuşmaların olabilir. Bu sıralar böyle bir bir anda tepkilerini verebilirsin. Dikkat et arkadaşım kelimelerine, yanlış anlaşılabilirsin. Yani emin olmadığın hiçbir şeyde, ilişkinde, devam eden beraberliklerde üzerine gitme. Çok üzerine gitme. Baskın karaktersiniz. Hangi taraf öyle bilmiyorum ama bir taraf çok baskın. Yani o sorun çözülmedikçe olay kapanmıyor gibi. Hanginiz böylesiniz? Karşı taraf mı, siz mi? Biraz dikkat edin eğer siz böyleyseniz. Yani üzerine çok gitmeyin arkadaşlar. Sizin tarafınızdan böyleyse. Yani bir şey kıskanıyor olabilirsin ya da yanlış anlıyor olabilirsin. O olayın üzerine gidersin. Ya da ailesel üçüncü kişilerden sebep ya da arkadaşlardan sebep tartışabilirsiniz. Yani bu konulara biraz dikkat edin. Evet canlarım benim. Biraz da tabağa bakalım. Sevineceksin. Bak bu sıralar cidden aşk hayatınızda bir hareketlenme, koşulunuz şartınız ne olursa olsun, ister küs olun ister beraberlik devam etsin. Bu kişi sevgisini size gösterecekmiş. Yani seven kişi kim dedik ya, kendini gösterecek size, belli edecekmiş. Yani bu bir aylık bir süreçte bir rakamı var. Bir aylık bir süreçte. Bir hafta olur, bir ay olur, birli vakitlerde bu insan e, sevgisini dile getirecek ya da davranışlarıyla size belli edecekmiş. İster küs olun, ister beraberlik devam etsin. Yani küsseniz demek ki bir adımını, bir yaklaşımını, bir sevgisini gösterecek size. Yani e, barışmak isteyecek. Ama beraberlik devam ediyorsa, sorun varsa da bu insan sevgisini dile getirecek, bir şeyleri düzeltmeye çalışacak. Kesinlikle.
Yani gösterecekmiş kendini. Seni seven kişi. Hissettirecek sana sevgisini. Evet. Ama beni dinleyenlerin arasında aldatıldım diyenleriniz var sanki arkadaşlar. Bu insan yanlış yapmış olabilir. Yalan söylemiş olabilir ya da e, kırgınsın. Bazılarınız cidden çok kırgın. Ha, mutlu olabilir mi? Olamayacak. Ahını almış. E, çünkü sen ona inanmışsın. Belki sana vaatler verdi, kanmışsın. Ama bu insan bunun pişmanlığını yaşayacak. Hem de seni seve seve. Yani bu pişmanlığını yaşayacak. Yani karşısındaki insana aslında değer vermediği halde birini hayatına almış gibi ve seni bu yüzden kaybetmiş gibi. Bazılarınız bunu yaşıyor. Eğer bu süreçteyseniz arkadaşlar inanın çok pişman olacak ve seni sevecek hep. Ama dönemeyebilir. Adım atsa da senden karşılık alamayabilir. Bazılarınız sanki bunu yaşamış gibi. Bak bunu da gördüğüm için söylemeliyim. Evet canlarım benim. Sevgi o kadar karışık ki arkadaşlar, değil mi? Yani karşılıklı bir şey yaşanmıyor, farkında mısınız? Bir taraf sevgiyi gösterdikçe diğer taraf geri çekiliyor. Her iki taraf da böyle karşılıklı bir şeyleri yaşayıp mutlu olabilirse ne kadar güzel olacak ama maalesef günümüzde çok zor her şey. Burada çünkü belirsizlik çok, acabalar çok, soru işaretleri çok. Sevgi böyle olmamalı. Yani güç savaşları, tartışmalar. Ya ara ara tabii ki tartışmalarımız olur. Bunlar tadı tuzudur. Fakat burada güç savaşları çok çıkıyor bakımda. Yani siz ya inatlaşıyorsunuz çok ya da çok tartışıyorsunuz. Kıskançlık konuları var. Mesela suçlayıcı konuşmalar. Emin olmadıkça suçlayıcı konuşmalar olmaması lazım. O sevgiyi bulduğunuzda kaybetmemek lazım. Kolay kolay birine ilgi, sevgi duyulmuyor arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sonradan pişmanlık oluyor. Dönülmek isteniliyor. O aynı enerji olmuyor. Buralara çok dikkat edin. Sevdiklerinizin değerini bilin. Abla biz biliyoruz karşımızdaki bilmiyor diyorsanız da ona göre davranın arkadaşlar. Kendinizi çok yıpratmayın kimse için. Değerinizi bilmiyorsa. Şans verirsin, verirsin, verirsin. E karşındaki insan bunu kullanamıyorsa demek ki sizi kaybetmeyi göze alıyor demektir sevse bile. Bazen severek de vazgeçmek lazım. Şimdi canlarım benim. Burada bana gösterilen hak ettiğin sevgiyi bu sıralar göreceksin, duyacaksın. İster küs ol, ister beraberlik devam etsin. Bir şeylerde bir değişim var. Çünkü teklif alanlarınız olacak. Ciddiye giden beraberlikler olacak bekarsanız. Ya da evliyseniz de aranızdaki sorunları konuşmak isteyecek karşındaki kişi. Bir şeyleri düzene koymak isteyecek. Sevdiğini hissettirecek. Yani sen hissedeceksin. Ama bir taraftan da kızgın olacaksın.
Yani ben ne, neden bu kadar uğraşıyorum, çabalıyorum, emeklerim neden bu kadar ziyan oluyor ya da karşılık alamıyorum. Çok çekmişsin sanki arkadaşım. E, aranızda çoğunuz uzun süreden beri bir beraberliğin içerisinde. Gel git çok yapılmış. Vazgeçemiyorsun, onunla olamıyorsun, ne var ne yok gibi. İşte belirsizlik. Belirsizlik insanı yıpratır, yorar. Çoğunuz bun, bunu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ama yeni başlangıçlarda e, ilerleme olacak. İnanın e, sevdiğini hissettirecek ama yine de temkinli olmanızı size tavsiye ediyorum. Her açıdan bakıyorum bakıma. Çünkü neden? Çabuk kapılabilirsin. Çabuk böyle ayakların yerden kesilebilir ve sonradan bir anda böyle ilgisizliğiyle karşılaşabilirsin. Sonra ne olur? O ayağın yerden kesiliyor bir anda çok sert bir şekilde dibe vurabilirsin arkadaşım. Dikkat etmeni istiyorum. Çünkü duygusal bir insansın. Kırılmanı istemem. Temkinli ol. Yani şu an her şey yolunda gidiyor olabilir ama sen yine temkinli ol. Biraz zamanla bir şeyler oturuyor yani insanda. Biraz zamana bırakarak yavaş yavaş ilerlemeye çalış arkadaşım. Çok kapılmadan tanımaya çalış beni dinlersen. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.